Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün gözlüklerle farklı bir açıdan sizlere seslenmek istedim. Soma'ya geldik. Gördüğünüz üzere zaten e, duvarlardan falan anlarsınız artık beni takip edenler. Şöyle e, gözlük aslında gözlerim bozuk. O yüzden gözlük kullanıyordum. Ama eşim istemediği için <laughs> kullanmıyorum. Yakışmadığını söylüyor. O yüzden tekrar şimdi e, kızım bulmuş getirdi taktıysa onlar da beğenmedi. Bir günlük tak dediler.
Dedim
E, daha duş falan al, almadık. Geldik öyle bir attım kendimi. Bir dinlenmek istedim. E, işte dediğim gibi adada bir günü birlik sadece tak, onlar da istemiyor. Ben beğeniyorum ama onlar bir, bir beğendiremedim, bilmiyorum. Aslında ciddi anlamda gözlerim bozuk. Şöyle e, baktığımda falan bulanık görüyorum. Ciddi anlamda bulanık görüyorum. Gözlükler netleştiriyor. Hatta ilk taktığımda falan e, şey oldum. Böyle bende de panik atak hastalığı var. O yüzden böyle bir şey oldum. Kötü oldum falan. Net çünkü görmüyormuşum. Ben ondan sonra takınca dedim ben körmüşüm. <laughs> Sağırım, körüm. Yani böyle Allah beterinden <laughs> korusun.
Ama her şey değil, öyle değil mi?
Duymuyorum da inanın. Böyle güldüğümde falan yapmacık şey yapmayın. Benim gülüşüm öyle. Yapmacık yapıyorsun diyor. Yandan böyle şey oluyor. İnanın yapmacık yapmıyorum. Bu taraftan güldüğüm için yanam yamuluyor. Yani bu tarafa kayıyor gibi oluyor. Yapmacık kesinlikle yapmıyorum. Bunu e, tekrar söylemek istiyorum. Dediğim gibi e, duyma problemim var. Göz problemim var. Allah'ım beterinden korusun. Buna şükür diyelim. İnanın. Böyle evimde bir vlog başlatmak istedim sizlere. Aldığım ürünler, gelen kargolarım var. Onları da göstermek istiyorum. Ee, böyle bir vlog yapayım diyorum. Yarın da İzmir'e gideceğiz. Büyük ihtimalle. Onu da çekip atarım sizlere. Ama şimdi bir böyle geldik eve. Size konuşmak istedim bayağıdan beri. Çünkü yani e, alışık olduğum, utanmadığım kişilerin yanında rahat rahat konuşuyorum, video çekiyorum. Ama başkalarının yanında, ya başkalarının demeyeyim aslında, e, kayınvalidemle, annemle daha sık mesela duruyoruz, atlı üstü oturuyoruz. Köyde de beraberiz her hafta.
sonu falan. Ama utanıyorum şimdi. Onlar her şeyi pay- böyle paylaşma falan e, biraz şey oldukları için e, kendi ailemde sıkılmıyorum. Çünkü onlar hani e, hem destekliyorlar hem de paylaşımlarıma böyle hani e, yadırgamıyorlar. Şimdi onlar hani bilmediği için biraz yadırgıyorlar. Hani böyle bir şey yapmak istiyorum falan diyorum. Onlar şimdi tam net bilmedikleri için yadırgıyorlar açıkçası. İşte öyle konuşmak istedim, böyle kısa bir şey. Böyle tacımı da işte elbiseyle tak, elbise değil, e, tulum giymiştim köye giderken. Orada kalmasın diye belki sonrasında takarım burada gibi yani diye getirdim. Taktım öyle çantada kırılmasın diye, çünkü bir sürü tacım falan aşırı derece kırıldı. Üzülüyorum bu sefer. Ee, o yüzden başıma taktım böyle. Kaldı o da. Dinleneyim dedim. Yatarken gözlüğümü taktı ada. Ben de bir vlog yapayım, böyle bir başlatayım dedim. Aldığım ürünleri de size göstereceğim. Sonrasında devam edecek. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomu başlatmıştım gözlükle. Ee, biz dün İzmir'e gittik ve sonrasında şimdi aldığım kargoları göstermek istiyorum size. Ee, başlayayım. Gözlüklerle nasılım, şimdi nasıl? Zaten çok yoruldum, o yüzden makyaj bile yapmadım bugün. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Şöyle e, göstereyim, şamdanlarım var. Aldım iki tane. Şöyle yanık vaziyette göstereyim. Bunları köye götüreceğim. Orada sunum daha güzel olacağı için, çünkü dışarıda da e, yerlerimiz daha fazla. O yüzden şöyle iki tane akşam yemek yerken falan böyle değişik sunumlar yaparım diye aldım. Ve şöyle yaprak, şöyle görüyorsunuz. Bir de tutabilsem. Bu da ayrı böyle çok güzel, değişik. Ve şöyle kahve yanı bardaklarımı göstermek istiyorum. Köye altı tane. Onlar da kristal yanları. Şöyle göstereyim. Kristal olması eski zaman e, bardaklarına benzettiğim için köye bunları almak istedim. Açıkçası ben eski hani köye eskiye dayanık böyle şeyleri daha çok seviyorum. O yüzden onları aldım. Ve İzmir'den şunu sadece aldım. Göstereyim, yeni çıkmıştı bu. Denemek için şöyle bir tane bunu aldım. Hoşuma giderse sonrasında kullanırım, yani alırım kullanırsam. Ve şöyle bir Çok güzel, serinletiyor, onu da söylemek istiyorum. Kızıma ve oğluma aldım. Oğluma mavisi var.
Kızım tamam, sakin ol. Bak bir şey anlatacağım.
Ve şöyle mini baharatlık.
Şaka falansa bir şeye sebep olup etmiyorum.
Şöyle resimde de göstermek istiyorum.
Bak böyle, böyle şaka olmaz. Yani gerçekten böyle olur mu?
Baharatlık.
Ama sen niye böyle hayatını öldürdün?
Eşim bunu e,
Yani böyle bir şey var mı?
şey deney tüpleri oluyor ya, <laughs> onun gibi ona benzetti. Şöyle çok güzel masaya şık altılı baharatlık
Her şeyden sıkıldım. Her şey böyle bir
diyelim.
Her şeyden bir kurtulmak istiyorum. Ya bunun neye çare olacak bu? Her şeyden sıkıldım.
Evet, bunu aldım. Şimdi bir de kahvaltı seti aldım ama ilk önce şu şeyi göstermek istiyorum.
Sıkıldım sıkıldım ben Keyfimiz evdeyiz yani. Ya sıkıldım olur mu?
Düşürdüm. O kadar yorgunum ki makyaj falan yapmak canım istemedi. Hatta hiçbir şey canım yapmak istemiyor o derece. Çok kötüyüm. Leke karşıtı e, güneş kremi. Suya dayanıklı şöyle leke olmasın diye iki tane ondan sipariş ettim. Hatta e, ablamlarla beraber aldık. Ablam e, sipariş etti hep beraber. Sonrasında gelince e, bana ulaştırdılar. Ve şöyle <clears throat> tuzluk. Yani ne koymak istersen, acı biber, işte tuz, ne koymak istersen. Şurada da ahşap kulpu var. Açmak istemiyorum şu an bunu. Bu şekilde ikili. Çok güzel bu da. Bunu da köye aldım. Ve kahvaltı seti almak istedim köye. Kahvaltı seti aldım. Onu göstereceğim size. Ve ayrıyetten yüz doksan bir aboneydik. Bugün yüz seksen dokuz olduk. <laughs> Olsun, sağlık olsun. İnşallah artar. Ee, ben artmasını beklerken böyle düşünce üzülüyorum ama sağlık olsun. İki abone gitti Ege. Evet.
Neyse artar.
İnşallah. Şöyle servis tabakları altılı göstermek istedim. Değişik böyle sunumlu, sunumluk şöyle göstereyim. Tekrar poşetin içine gösterip koyayım çünkü kırılacak diye çok korkuyorum. Şöyle üç tane kase şeklinde değişik ve şöyle zeytinlik iki tane ve altı tane de şöyle kaseler var, görüyorsunuz. Bunu da ortaya ne koymak istenirse bu şekilde gösterdim ve üç tane derin şöyle kasesi var.
Bir de altı tane, sadece bir tanesini çıkarayım göstereyim. Şöyle. Çünkü takım olacağı için e, tabağını da bu şekilde seçtim.
Beyefendi, beyefendi, yeni bir sinemamız çıktı. Hayır.
Yani böyle olanı seçtim.
İstersen televizyonu da alacağım.
Çünkü e, benim öyle hoşuma gidiyor takım.
İstersen
E, servislerde falan hani e, sunumlar ciddi anlamda benim dikkat ettiğim şeyler.
İster. Ne olurdu? Bilgisayar. Bilgisayar var.
Herkes işte boş ver falan dese de ben seviyorum.
Biz baba e,
Benim sofram o şekilde olması gerekiyor.
şaka yaptık. Şaka yaptık.
Güzel bir şekilde sunum yapmak istiyorum. Bu kendimiz olsa da bir başkası olsa da boş ver.
Ama şu ama oyunculuğumuz bozdu değil mi?
Hani mesela kalpli e, benim şeylerim var böyle.
Ya zaten bu laptop çalışmıyordu. Bu laptop çalışmıyordu baba.
Ben ona pilav koyuyorum. Mesela böyle şekiller yemeklerde sunumda.
Serkan, o laptop bozuldu. Dört şey oldu.
İşte geçen boş ver ona gerek ya ona gerek yok da ben öyle seviyorum.
Hayır bak sen bize iki tane hayır, biri bozuldu da biz tamirciye röportajdan sonra.
Hani ben güzel sunumlar yapmayı seviyorum.
Evet, iki tane.
Ha mesela hoşnut olmayan kişiler vardır ama benim karşıma da o şekilde geldiğinde ne bileyim benim hoşuma gider.
Kırdın bunu. Evet ama sonra çalışmıyor. Garantiye girmedi. Garantiye girmedi. Servise yapamadı. Ama kaba attırdı.
Kalpli mesela, o sırf kalpli olacak diye bir şey yok.
Kullanmadı. Evet, masrafı çok yüksek yani. Biz de bunu sakladık.
Hani düzenli böyle güzel bir şekilde sunum yapılması bence gayet güzel.
Durdu böyle. Ben de dedim hani anneme.
E, tabak
Ne? Sen zamanında Melike'nin tabletini kırmış.
e, dolu olmasa böyle toplu bir şekilde olduğunda tabak da olmuyor.
Evet.
Geçen öğleden şey tabak dolu olması yemek koyuyorsun dolduruyor zaten onu, küçücük böyle şey pilav hani dağınık olmasındansa şöyle güzel.
Ama kırıldı, kullanıyordum ben onu. Ben onu kullanıyordum. Bunu hiç kullanamıyorum. Açamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Tamam sen sonradan tableti getir. Diğeri sağlam, merak etme. Diğeri bir şey yapmadı.
E, bence herkesin farklı farklı düşüncesi.
Ben
Ama ben sunuma dikkat ediyorum. Bunu beni tanıyanlar bilir zaten.
Al bak. Bak diğeri sapsağlam.
O yüzden ve lütfen desteklerinizi bekliyorum.
Ya açılıyor. Çok iyi. Yenisi de.
Rica ediyorum.
Ama şimdi bu daha pahalıya satacak.
Şöyle kısa bir vlog oldu çünkü daha bir de abajurlarım var, onu da anlatayım.
Şimdi bunun maliyeti Şöyle bir anlaşma yapalım. Bundan sonra kimseye kimseye ne şaka, kışkırtma, hiçbir şey yapmasın.
Abajurlarım var. Yatak odasına almıştım şey küçük şöyle bir şeyler.
Aa, olsun gerçekten.
Ee, kalitesiz geldi. Yani hoşuma gitmedi ve e, şeyleri kırık. Yani böyle şey olmuş, ezilmiş diyeyim. Kırık demeyeyim de ezilmiş. Onları iade edeceğim.
Ama onlar şeydi, lekeli bir şeydi.
Sevmedim çünkü. Ee, ve ayrıyetten başka gelmeyenler var.
Yok, üzerinde çalışma suyu vardı.
Unutmuşlar, yollamamışlar.
Ama görmedim, hiçbir şey söylemiyorum babana.
Onlar da var. Hani e, onları da gelince gösteririm artık.
Sonra da tansiyonu çıktı babanın. Ya. Şekerim de çıktı ama sonra da parfümü falan alınca şekerlerden kurtardı.
Böyle e, İzmir dönüşü size bayağı oldu bunlar geleli.
Ya üzülme ya. Hem baba zaten... Üzülmedim zaten. Laptopu kırman hareketi senin o hareket normal.
Köyde olduğum için çekemedim.
Ben yani Melike yapacak mısın?
Ama e, eve gelince çünkü kırılacak çok şey annemle annem de istedi çünkü aynı şekilde.
kırk yaşındayım. Melike on üç yaşında. Ne kırk yıllık böyle bir şeyle karşılaştım ne on üç yıllık böyle bir şeyle karşılaştım. Sana yaptım evet ama aklımın ucundan gelmez ya.
Ablam da, Gökben ablam da istedi. O yüzden bayağı bir olduğu için onları bir de tek tek ayırıyorum falan kırılmasın.
Kamerayı nereye koydun? Nasıl bir nasıl koydun onu anlamadım. Peki annemle çok gizli bir şekilde yaptım.
Ee, o yüzden bu şekilde paylaşmak istedim sizlerle.
Herkese haber vermedim. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar çok beğendim bu şakayı da.
Eğer beni beğenirseniz sevinirim videomu.
Oyunculuğum çok
Abone olmayı unutmayın. Desteklemenizi e, bekliyorum.
Bu cuma BİM'de Paşabahçe dörtlü renkli kahve bardağı yirmi dokuz lira doksan kuruş.
Lütfen rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu hemen anında bitirişe geçtim.
Filtreli yağ süzgeci dört lira elli kuruş.
Öpüyorum.
Konuşan çisem bebek kırk dokuz lira doksan kuruş.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Uygun fiyatlı daha.